Allah dostlarına düşman olanlar bu hadisi kutsiyi çok sevmezler. Böyle sufilere düşman olanlar, e, ehli tarikata düşman olanlar, ehli sufilere düşman olanlar, Allah dostlarına düşman olanlar bu hadisi kutsiyi çok sevmezler. Ama biz severiz. Kim benim veli kuluma düşmanlık ederse ben de ona harp ilan ederim. Yani siz bir Allah dostuna, siz Allah'ın bir velisine düşmanlık ederseniz gerçekte Allah'a düşmanlık ettiniz. Bir kimse Allah dostu senin için değil olmayabilir. Düşmanlık etme. Sen düşmanlık etme. Düşmanlık edenleri hep görmüştür bu fakir otuz üç yıldan beri. Düşmanlık edenleri görmüştür. O yüzden bu sözün bütün ümmeti Muhammed'e. Birisi için birisi senin şeyhin olmayabilir. Birisi senin için senin nazarında veli değildir. Düşman olma. Sen ona hakaret etme. Sen onun arkasından onun gıybetini etme. Sen onun arkasından laf taşıma. Sen ona gıybet eder arkasından laf taşırsan, sen ona düşmanlık edersen Allah'ın intikamı acı olur. Ve Cenab-ı Hak ahirette de ahireti ayrı, hem bu dünyada hem de ahirette onu perperişan eder. Perperişan eder. Cenab-ı çünkü o gerçekte Allah'a düşmanlık etti. Kimisi zikirle, zikir halakasıyla alay eder. Zikredenlerle alay eder. Biz bunları hep gördük, yaşadık.